Teslimiyet adına anlatılabilecek en güzel hikayedir Miraç hadisesi. Bir gün Peygamber Efendimiz hiç kimseye bir şey söylemeden Mekke'den gecenin bir vakti yola koyulur. Yanına yardımcısı Zeyd'i alır. Uzun bir yol yürüdükten sonra Taif'e gelir. Taif'in sokaklarından içeriye doğru girdiğinde başlar konuşmaya. Kız çocuklarınızı diri diri toprağa gömmeyin. Haksızlık yapmayın. Allah birdir. Allah'tan başkalarına tapmayın diye cümlesine devam ederken çocuklardan birkaçı yerden aldıkları taşları, toprakları Peygamber Efendimizin üzerine atmaya başlarlar. Peygamber Efendimiz büyük bir üzüntüyle sözlerine devam etmeye çalışırken Zeyd Efendimiz onu korumaya çalışır. Kapanır Peygamber Efendimiz'e doğru, yapmayın, etmeyin der ama kalabalık dinlemez. Bir dağın eteklerinde bir taşın başına doğru gelirler. Peygamber Efendimiz on bir cümlelik bir dua eder. Bu duanın arkasından dağlardan sorumlu melek gelir. Ya Muhammed, yak de yakalım, yık de yıkalım. Taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmayalım. Canım peygamberim, tek istediğim şey ümmetim iman etsin, zürriyetleri inansınlar der. Büyük bir teslimiyet göstergesidir bu. Zeyd'le birlikte uzun bir yol yürür, Mekke'nin kapısına gelir. O dönemde Mekke'nin ileri gelenlerinden izin almadan Mekke'den dışarıya çıkılamaz. Mekke'nin kapısında bekletilir, İleri gelenlerinden bir tanesi izin verir, Mekke'den içeriye girer. Ali Efendimiz karşılar, der ki, ya Allah'ın Resulü, ne bu hal? Sorma ya Ali, sorma der. Bu şekilde kızın Fatma görmesin beni. Size geleyim. Amcamın kızının evine geleyim. Amcasının kızının evine gelir. Amcasının kızı ona bir yatak yapar, girer, dinlenmek için yatar, uzanır. Bir süre sonra o da aydınlanır. Cebrail aleyhisselam gelir. Kalk ya Allah'ın Resulü, kalk. Seni Taif'te mi taşladılar? Mekke'nin kapısında mı beklettiler? Kalk ya Muhammed, kalk. Dışarıda uzayüstü bir araç Burak beklemektedir. Burak'ın üstüne biner, yatay bir seyahatle Kudüs'e, Mescid-i Aksa'nın bahçesinden de dikey bir seyahatle miraca yükseltilir. Burada anlatılmak istenen hikaye şudur. Sen teslim olursan, sen sabır gösterirsen Rabbin seni her zaman müjdeler, Rabbin her zaman seni güzelliğe çıkartır, feraha çıkartır.